Asıl bomba cuma günü geldi ama, şu ABD tarım dışı istihdam verisi.
Evet, o veri.
Temmuz ayı artışı 73 binle 104 binlik artış beklentisinin altındaydı ama esas şok önceki aylara yapılan o devasa aşağı yönlü revizyonlardı. Yani Haziran özel sektör artışı 147 binden sadece 14 bine indirilmiş. Son 2 aya ilişkin aşağı yönlü 258 binlik revize yapıldı. İnanılır gibi değil.
Kesinlikle bu, hani istihdam piyasası meğer o kadar güçlü değilmiş dedirtti ve ciddi bir veri skandalı olarak görüldü. Hatta ABD Başkanı Trump'ın ilgili istatistik kurumunun başkanını görevden aldığı haberleri falan geldi. Yani işin o boyutu da var. Bu revizyonlar sadece Fed'in yolunu değiştirmiyor, aynı zamanda ekonomik modellemelerin, tahminlerin ne kadar kırılgan olduğunu da gösteriyor. Bu sizin gibi yatırımcılar için belirsizliği artıran bir faktör tabii.